Ee, evet şu anda Salih Cemal abi zorla uçuşa çıkarıyor.
Hadi abi hadi hadi. Hadi Cemal abi hadi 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 hava kaçıyor Cemal abi. Kaskını ver Cemal abi, ver abi kask. Ver yenge.
Ama güzel kontrol et.
Gel dostum birkaç çıkalım ileri hadi bir gör ağları hemen öbür kanı çıkartacağız hadi.
Sen bu yaşta adam boyu boşuna.
Daha bağlamamış bile ya. Hadi bak dön bakayım bir kanadı bir karşıla. Bir rüzgar doldur hadi. Hadi bak bunu sert et.
Dur daha dur. Olmadı.
Bak madem kocan gidiyor elden bak haberin yok.
Ya kanadı, kanadı bir ortala ya Cemal abi, kanadı ortala ya.
Ulan güzel kontrol et.
Çekemem bunlara. Kayıtta mı?
Sen, sen pilot değil misin?
Kayıtta kayıtta.
Sen bilirsin hadi.
Bunlar ka- kayıtta mı bunlar?
Hadi hadi. Oo.
Bunlar kaydediliyor mu?
Tamam hadi. Hadi Cemal abi.
Abi şu yanda naylon sarkıyor. Salih.
Önemli değil bir şey değil o uçunca açılır.
<laughs>
Bence de.
Hadi Cemal abi.
Güzel kontrol et.
Hadi hava kaçıyor hadi.
Kaçmaz bu.
Hadi bağladın mı?
Onu alamadım ya, bir daha yapsana.
Kanadı bir doldur bakayım hadi. Hadi Cemal abi. Hadi. Tamam hazırsın sen hadi. Hadi sen pilot değil misin? Sen bilirsin kalkacaksın havaya hadi. Hadi kalk.
Ayarlan.
Önemli değil havada bağlar onları hadi. Oo kanat doldu dolu hadi.
Hop hop hop.
Hadi Cemal abi. Cemal abi kaldırıyorum seni hadi.
Kaldır kaldır. Tamam mı?
Hadi Cemal abi.
Kaldır.
Hadi. Hadi abi sen sabah.
Çok fena, çok çok. Şu var ya şu şu.
Sakin ol abi. Gel.
Evet.
Çok fena bu.
O Cemal abi öldü. Al işte bak. Bak. Kim düşman kim işte bak.
Bak bak bak.
Kim dost kim düşman görsün.
İşte işte.
Adam iplerin üzerinde geziyor.
Tamam. Adam ipten ipten bakmış.
Arkadaş ya valla cami hocası olacak bir de bu var ya. Tabii bir, şimdi adama bir şey olursa sela okuyacak, oradan para kazanacak. Yıkacak, oradan para kazanacak. Adam biliyor işi ya.
Me Mevlüdü var bunun.
Daha mevlütü var. <laughs> Mevlütünü okuyacak. Üç ayarı var. Kırkı var, elli ikisi var. Oho sürümden.
elli ikisi var.
Sürümden kalıyor. Haftada üç tane öldüyse böyle tamam işte.
Öyle inşallah kaçmaz o bakayım. Cemal ölecek ölecek olur.
Cemal abi dedi.
Cemal abi yeter ki ölsün diyor, ona bedava diyor. <laughs>
Öyle mi?
Sağ çek, sağ çek, sağ çek. Sol çek, sol çek. Sağ çek, sol çek. Sap çek.
Saman çek.
Aa, yer çalışması yok ondan oluyor. Bak bak kanat kontrol bak bak. Bak bak kontrol et. Tepende gör kanadı. İzle. Kanat ne yapıyor bak tepende gör biraz. Acele etme. Sakin ol sakin. Kanadı gör tepende.
Elleme elleme. Oğlum bak tellere götüreceğim.
Kanat kontrolü yok mu senin? Götürtme. Yer çalışması yapmıyor musun hiç? Bak kanat ne oldu? Ne biçim bir pilotaj bu? Bak otur tepende kanadı gör tepende. Yer çalışması yapmıyor ki ondan oluyor. Bak bak kanada bak. Bu ne bu ya?
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız. Koş! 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 Oturma koş! Koş oturma sol çek! Sap çek sap çek! Koş bak oturuyorsun oturma koş! Dostum tepeye yakın git. Tepeye yakın git tamam iyi gidiyorsun. Tepeye yanaş iyice. Korkma yanaş. Bak frenlerle oynama. Oynuyorsun frenlerle oynama. Düzgün git. Yanaş tepeye ağaçla. Ha o ağaç. Tamam güzel devam. İn onun üzerine. Tamam. İn üzerine. Tamam iyi gidiyorsun bak. Çok oynuyorsun frenlerle. Çok oynuyorsun. Tepeye biraz daha yanaş. Sağ çek, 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 sağ çek. Tamam şimdi yedek at.